on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla Mersin Cumhuriyet Meydanı'nda tören düzenlendi. Mersin Gazeteciler Cemiyeti'nce düzenlenen törene Milletvekilleri Hacı Özkan ve Alpay Antmen, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediyesi Basın ve Halkla İlişkiler Daire Başkanı Bedrettin Gündeş, Mezitli Belediye Başkanı Neşet Tarhan, Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, Toroslar Belediye Başkan Vekili Adnan Baş, Mersin Baro Başkanı Bilgin Yeşilboğaz, Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Ayhan Kızıltan ve Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanı Hamit İzolla, Mersin Gazeteciler Cemiyeti eski başkanları ve basın mensupları katıldı. Törende Mersin Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Rüstem Kayatepe, Atatürk anıtına çelenk sundu.
on Ocak gazetecilik mesleğini icra edenleri onurlandırmak için bin dokuz yüz altmış bir yılından itibaren on Ocak günü kutlanan özel bir gün. dokuz patron olayı olarak da, e, bilinen ve, e, gazetecilerin, e, haklarının ilk kez yasal çerçeve içine alınan bir gün on Ocak. Tabi bunu, e, kutlayan da var. E, kutlamak istemeyen ya da, e, on Ocak çalışan gazeteciler günü ya da çalışamayan gazeteciler günü şeklinde ifade eden de var. Ama biz, e, pek çok sebepten dolayı özellikle bizim günlerimiz bizi var eden şeylerdir. Özel günler özellikle unutmamamız gereken, e, yaşadığı olayları bize hatırlatan, anımsatan, o sebeple sahip çıkmamız gereken günlerdir. Biz on Ocak için bizim dayanışma günümüz, birlik, beraberlik günümüz diyoruz ve her koşulda, her şartta sahip çıkmamız gerektiğini özellikle ben burada ifade etmek istiyorum. Tabii içinde olduğumuz süreç, başta sağlık çalışanları olmak üzere pek çok, e, sektörde temsilcisi bulunan, meslek örgütlerinde temsilcisi bulunan kişilere ciddi sorunlar yaşattı. Ekonomiden kültüre, sanata, sosyal hayata ciddi sıkıntılar yaşattı. Pandemi sürecinden bahsediyorum. Başta sağlık çalışanları olmak üzere basın sektöründen de, e, hayatını kaybeden insanlarımız var. E, ben hepsini rahmetle, minnetle anmak istiyorum buradan. E, hakikaten sağlık çalışanları kadar gazeteciler de bu süreçte en, hep en ön saflarda yer aldılar. E, bir kez daha rahmetle anmak istiyorum. Her Ocak, belki on Ocak'ta buna benzer konuşmalar yapılıyor, ifade ediliyor. Ama biz bundan vazgeçmeyeceğiz. Sorunlarımızı dile getirmekten. Çözülür ya da çözülmez. Ama biz bunu söylemekle yükümlüyüz. Sorunlarımızı dile getirmekle yükümlüyüz ve bulduğumuz her ortamda da ifade etmek isteyeceğiz. Tarihimizin her aşamasında Anadolu basınına çok önemli görevler düşmüştür. Bu Milli mücadele döneminden beri devam eden bir şeydir. Bu derece önemli görev üstlenen gazeteciler ve basın kuruluşları şu an can çekişiyorlar. Bunun pek çok sebebi var. Gerek kültürel, gerek teknolojik. Tabii teknolojinin önünde duramazsınız. Teknoloji muhakkak gelecektir. Ama teknolojiyle beraber yaşadığımız sorunlar gene gazetecilerin önüne çıktı. Bu bir enformasyon sıkıntısıdır. Şimdi haber doğru mudur, değil midir? Haber kimden yapılıyor, kimden servis ediliyor? Anlaşmak, anlamak mümkün değil. O dijital kargaşanın içerisinde, o enformasyon eksikliği içerisinde ya da dezenformasyonla bir türlü gerçek gazeteciler ve bu işi profesyonel manada yapan arkadaşlarımızın servis ettiği haberler e, geri planda kalabiliyor. Bu da başka tehlikeli bir boyuttu. İşte tam biz bunlarla uğraşırken bu sefer de ortaya pandemi süreci çıktı ve pandemi süreci de e, can çekişen Anadolu medyasının e, bir anlamda e, son darbeyi indirmiş oldu. Bu dönemde resmi ilan alan gazetelerin sayılarında ciddi bir düşüş var. Radyo, televizyonlar onlarcasının kapandığını zaten biz biliyoruz. Pek çok sorunla e, karşı karşıyalar. Tabii güçlü bir demokrasi için, güçlü bir ülke için Anadolu medyasına sahip çıkması gerektiğini ben tekrar ifade etmek istiyorum. Ve en büyük e, imkanlar dahilinde, en azından elimizden gelen imkanlar dahilinde gazeteci arkadaşlarımıza, e, basın kuruluşlarına destek olması gerektiğini tekrar söylüyorum. Daha çok demokrasi, daha çok özgürlük istiyorsak e, dediğim gibi yerel gazetecilere, basına sahip çıkmamız lazım. on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü ve gazetecilerin birlik beraberlik günü, e, bu kutlu olsun demek istiyorum. Hepinize geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.